Bugünkü videomuzda dudak uçuklatan fiyatlarıyla dünyanın en pahalı beş arabasını inceleyeceğiz. beş Bugatti Bolide yaklaşık dört virgül yedi milyon dolar. Sadece pist kullanımı için üretilen bu hiper araba, sekiz nokta sıfır litrelik W on altı motoru ile tam bin sekiz yüz elli beygir gücü üretiyor. dört Lamborghini Veneno Roadster yaklaşık beş milyon dolar. Sadece dokuz adet üretilen bu özel model, Lamborghini'nin ellinci yılı için tasarlandı. üç Bugatti Mistral yaklaşık beş virgül iki milyon dolar. Bugatti'nin W on altı motorlu son Roadster modeli olan Mistral, hem teknik olarak hem de tasarım açısından sınırları zorluyor. iki Rolls-Royce Boat Tail yaklaşık yirmi sekiz milyon dolar. İngiliz lüksünün zirvesi. El yapımı bu model, sahibinin isteklerine göre kişiselleştirildi. bir Bugatti La Voiture Noire yaklaşık otuz milyon dolar. Ve zirvede, dünyanın en pahalı arabası, La Voiture Noire. Yalnızca bir adet üretildi. Bu özel model, Bugatti'nin yüz onuncu yıl dönümü için tasarlandı ve adını Fransızca, siyah araba anlamına gelen bu ismiyle aldı.